Herkese günaydın arkadaşlar. Bugünkü işlerimizin arasında gilaburu hasadı var. Gilaburularımız oluştu artık. Şimdi onları kesip suda bekletip daha sonra bidonlayacağız inşallah. Şöyle. Evet. Bir tane leğenimiz var. Bir tane de budama makasımız var ince. Şimdi bunları kesip güzelce bidonlara dolduracağız. Başlayalım. Şöyle. Şu taraftan geçelim. Evet.
Ben bu ağacı çimin oradaydı. Havayı köklendirme yaparak iki ağaç haline getirdim arkadaşlar. Öbür sene de inşallah bunlardan çoğaltacağız ya da fidan alıp dikeceğiz. Çoğaltmak biraz zahmetli, uzun sürüyor. En güzeli fidan alıp dikmek. <coughs> Sabah hava soğuktu da şimdi yeni yeni güneş çıkıyor. Bu makası biraz gevşemiş. Bu makası birazdan biraz sıkılayım, geri getireyim. Evet. Makasımızı sıkıladık.
Dün su doldurdum ona hemen. Ya kuruyor diye. Şu an suyun içinde kıpkırmızı oluyor suyun içinde.
Video çekiyorum. Geçen hafta toplamalıydık aslında bunları.
Hmm.
Tam yeni başlamış
Şey o öbür büyük evin oradaki de.
kurumaya.
Ha, o da başlamış.
Keserim hepsini bugün.
İşte havalar sıcak gitti ya ondan. Yoksa bu zamana hava soğuyordu, topluyorduk. Hı. Onlar beyazlar suyun içinde kıpkırmızı oluyor.
Sen şunlara doldur kovaları, iyi mi?
Şurayı bitireyim de.
Ben yemek yapıyorum. Ha. Bulaşıklarım var. Armutlar.
Şeyi civcivi çıkarttım bir tane. Öbür yumurtalar hep şey olmuş. İçi cılk olmuş. Bir tane.
At, at.
Çıkardım aşağıda geziyorlar.
Gördüm. Gördüm. Anne ama ibikliyor ama.
Yok ya.
Kızı dövüyor gibi. Öbürü kalk.
Yok bu kurt yatırma işi iş değil ya.
Öbürü oturuyor mu? Tabii canım, öbürü garanti öbüründe çoğu. Öbürü kalkmadı değil mi daha?
He?
Anne hasta tanıyım yok.
Evet. Yani durum böyle arkadaşlar. Oldukça zahmetli ve uzun bir iş olacak bu. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gilaburu ağacımız var. Seneye de şuraya 20 tane daha dikeceğiz. Hem güzel bir görüntü oluşturuyor, hem de duvara set olması açısından. Bakalım, bize kolay gelsin. Bundan sonra da öbür hafta yağmurlar başlamadan buradaki kışlık elmamızı toplayacağız. Durum böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.